Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Yine bir testnet videosu ile sizlerle beraberim. SUİ testnet'in ikinci partını çekiyorum. İki tane testnet var SUİ ile ilgili elimde. Birisi Name Service. SUI'de web sitesi adı gibi bir şey almak bu arkadaşlar. Name Service diye geçiyor. Bu hemen hemen bütün ekosistemlerde var bu özellik. Aptos'ta da vardı. Bunu anlatacağım birazdan size. Bir de Sui Swap var. Bunları anlatmadan önce cüzdan kurulumundan bahsedeyim. Buradan aşağıda açıklamalar kısmına bıraktım linkten. Cüzdanı indirmeden önce kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Daha sonra burada size anlatacağım tüm sitelerin linkleri açıklamalar kısmında sırasıyla var. Linke tıkladım, buraya geldin, Chrome'a ekledin. Bir önceki videoma gittin. Onu da izledin, o testnetlere de katıldın. Daha sonra buraya geldin, Sui Wallet'a tıkladın. Kurulduğunda burada sizde şurada yapboz parçasında burada eklentide Sui Wallet diye gözükür zaten MetaMask'in olduğu tarafta. New Wallet'ını kurdun, şifreni girdin. 12 tane kelimeni sakladın bir yere. Çünkü o kelimeler cüzdandan buradaki şifreden daha önemli. Zaten bunu daha önce de size söylemiştim. Şöyle şifremi gireyim ben. Cüzdanım hazır dursun. Sizde sıfır SUİ olursa ne yapacaksınız onu da anlatacağım. İlk önce geldiniz buradan devnette olduğunu tescillediniz. Daha sonra aşağıda açıklama kısmındaki Discord kanalına katıldınız. Böyle bir sayfa açıldı sizde. İlk başta siz buralarda bir yerlerde olursunuz. Diyelim ki şuradasınız. Buradan aşağı indiniz. Devnet Faucet var. Buraya geldiniz. Bakın insanlar ne yapıyor? Ünlem Faucet boşluk. Şu şekilde. Ünlem Faucet boşluk. Buradan cüzdan kodunu aldın. Buraya yapıştırdın. Şu şekilde. Ben atamıyorum çünkü bugünkü ikinci atışım olacak. İzin vermiyor arkadaşlar spam olduğu için. Tüm herkese eşit miktarda paylaştırmak için böyle tekrar tekrar atılmasına izin vermiyor. Haberiniz olsun. Ama siz bu şekilde yaptığınızda enter'a bastığınızda sizin cüzdanınıza verecektir. Bir ikinci seçenek de bu Discord'a katılmayı unutmayın ama bu kazanma şansınızı bir ihtimalle arttırabilir. Buraya cüzdan kodunuzu atmak haberiniz olsun. Daha sonra buradan yine aynı şekilde buraya cüzdan kodunuzu alıp o SUI'deki şu şekilde yapıştırıp Get SUI'ye basıp belki burada yine vermez, ona verdi. Buradan yine SUI'nizin arttığını görebilirsiniz. Daha sonra aşağı açıklama kısmına bıraktığım linkten ilk testnetimize katılıyoruz. Ben buradan bir tane name service aldığım için yeni bir name service alamayacağım büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi benim name service'im var. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Buraya bir tane isim giriyorsunuz. Mesela Abdülkerim Abdülkerim'siniz siz. Almışlardır bunu büyük ihtimalle. Şöyle devamını getireyim. Bu şekilde oluyor. Claim'e basıyorsunuz. Approve'a bastınız. Büyük ihtimalle hata verecek bana çünkü bir tane aldım. Buradan onaylıyorsunuz. Error verdi gördüğünüz gibi. Daha sonra buradan size iddia diye bir şey çıkar. İddiaydı galiba. Ona tıklıyorsunuz. Daha sonra cüzdanınıza geldiğinizde zaten NFT kısmında şu şekilde gözüküyor. Gördüğünüz gibi bana da gelmiş, hatta olmuş. Şu şekilde gözüküyor size de. Şu şekilde Semih Özdemir diye aldım. Abdül şey diye aldım. Airdrop Evreni diye aldım. Şunları da nasıl alacağınızı söyleyeceğim bu arada, haberiniz olsun. Bundan almak zaten kolay. Video sonunda şu DApps'ten bahsedeceğim size. Oradan yaparsınız çok kolaylıkla. Hemen Sui Swap'a geleyim. Bu da açıklamalar kısmındaki linklerden bunu da bulabilirsiniz. Cüzdan adresinizi buradan bağlıyorsunuz Sui Wallet'ı. Benimkisi bağlı, zaten bağlı olduğu için hiç izin istemeden bağlandı. Size burada imza ile şey gelir. Onayla gelir ilk önce, ona evet'e basıyorsunuz. Sonra imzala der. Ona da evet'e basın. Daha sonra buraya geldin. Burada token'e tıkladın. Dedin ki ilk başta Sui olsun. Sonra aşağı tıkladın. T-Swap olsun dedin. Ondan sonra buraya tıkladın, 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 tıkladın. Şu swap işlemi mavi olana kadar sıfıra tıkladın diyelim mesela. 3 tane T-Swap verecek size. Ya da bunu hiç böyle yapmadan direkt şuradan %25 seçip, çünkü buradaki her şeyi denememiz gerekiyor. Testnet'in mantığı bu. Buradaki her şeyi deneyeceksiniz arkadaşlar. Şöyle %50'ye basıp swap'a bastın. Approve dedin. Buradaki tüm kombinasyonları deneyeceğiz şimdi sizinle birlikte. Daha sonra buradan aşağı ineceğiz. Aşağıda şey vardı. Harvest var. Bunları da deposit etme, stake etme işlemlerini anlatacağım size. Buradaki tüm işlemleri denemek arkadaşlar mantık. Testnet'in mantığı bu. Daha sonra buraya yine Sui'yi seçtik. Aşağıda dedik ki birazcık da DAI'miz olsun. Ver dedik mesela. Şöyle bir ver dedik aşağısını. Hatta %50 diyelim. Daha sonra buradan da mesela farklılık olsun. Disable'daydık. %2'yi seçtin. Her şeyi deneyeceğiz çünkü mantık o. Daha sonra böyle geldin. Approve'a bastın. Gördüğünüz gibi zaten onaylandı diyor. Diyor ne lan? <laughs> Burada error da yazabilir ama genelde onaylıyor arkadaşlar. Error falan hata verdiğinde çarpı işareti olduğunda şurada o zaman da onaylıyor genelde. Haberiniz olsun yani, merak etmeyin onu da. Yine Sui olsun yukarıda. Aşağıda ne olsun? Yapmadığımız bir şey olsun. Şu anda ne vardı? DAI vardı. BTC'yi seçelim. %75 seçelim. 0.5'u seçelim. Şöyle bir işaretleyelim. Bu şekilde tüm kombinasyonları deneyecektiniz. Ben burada hepsini anlatmayayım size. Siz ne yapın biliyor musunuz? Şuradaki max'ı da deneyin. Ondan sonra buradaki tüm coinleri alın Sui ile. Ondan sonra ne yapın biliyor musunuz? Buraya gelin mesela DAI ile Sui alın. Buraya gelin. Bir DAI ile mesela 1 ile Sui alın.
Gel çocuğum. Ondan sonra USDC'ye gelin. De ki ben %75 ile almak istiyorum. Şu %2 olsun diyeyim mesela. USDC'nizi de buradan alın. Buradaki tüm testleri tamamlayın yani. Buradaki tüm işlemleri şunlarla hep şunların hepsini deneyip şuradan suyu alın. Şunların da hepsini kullanmayı unutmayın. Şuradakilerin hepsini de kullanmayı unutmayın. Daha sonra buraya suyu ekleyin. Yine bunların da hepsini alın. Yine şunları kullanmayı unutmayın. Daha sonra hemen aşağı gelelim. Oradaki işlemleri yaptığınız için zaten buraya geldiğinizde deposit'e tıkladığınızda hatta şunları ben Harvest'a tıklayayım. De Harvest'a tıklamayayım. Bunlar çok zamanımızı alır. Şimdi bir tanesini göstereyim size. Bunlar sizde olmayacak arkadaşlar. Ben daha önce yaptığım için şu anda burada gözüküyor. Buranın mantığı da şu. Şunlara hiç tıklamanıza gerek yok. Zaten yukarıdan aldık. Biz yeterince suyları swap ederek almışsınızdır. Testnet'e katıldıysanız. Deposit'e tıkladınız. Şurada sizin max 7 tane T-swap'lı suyu alabilirsin diyor. Diyelim ki 3 ya da %20 mesela. Deposit'te onayla. Daha sonra bununla yap. Burada mesela 1 diyor ya, 1.17 diyor. 0.5 ile yap. Şu şekilde 0.5 ile yap. Mesela şu Ethereum, BNB ve Sol sizde olmadığı için onları alamazsınız. Gördüğünüz gibi burada da vermiyor zaten size. Yukarıda da vermiyor zaten size. Daha sonra mesela şunları da yaptığınızı varsayıyorum ben. Şuna geldiğiniz mesela 0.99 yazıyor. %75'ini ver diyelim. Hepsini denemek zaten maksat biliyorsunuz. Daha sonra bunların hepsini yaptınız. Bu oldu arkadaşlar. Böyle hata verdiğinde bakmayın. Bu hataları bu arada şey yapabilirsiniz. Ekran görüntüsü alıp Discord kanalına atabilirsiniz. Az önce verdiğim Discord kanalına atın. Kazanma şansınızı arttırır bir ihtimal. Haberiniz olsun. Daha sonra position'a gelin burada. Position'lar eğer gözükmezse sayfayı yenileyin. Cüzdan adresinizden koparsa cüzdan adresinizi bağlayın. Buraya gelin. Kesin gözükür. Burada hepsini Harvest'a tıklıyoruz. Stake ettik. Şimdi hasat ediyoruz yani hepsini. Karları topluyoruz gibi bir şey. Bu çalışıyor mu diye bakıyoruz yani test ediyoruz. Buradaki hepsini mesela yaptığınız hepsini hasat edin. Daha sonra hepsini hasat ettiğinizi varsayıyorum. Daha sonra buraya gelin tekrardan birazcık deposit edin mesela hepsinden biraz. Harvest'ta dursun ya da diyorsanız ki ben bir gün uğraşacağım, 24 saat 50 saat uğraşacağım diyorsanız hepsini sürekli olarak döndürebilirsiniz bu şekilde. Haberiniz olsun. Bir de şundan bahsedeyim. Şöyle Sui Wallet'a gelelim. Burada hatta iki testnet olmasın, bayağı bir testnet olsun bu videoda. Şu şekilde.
Şu şekilde gelelim. Buraya geldiğiniz mesela şurada NFT'leriniz sizin az gözüküyor. Onları nasıl çoğaltacaksınız? Şuradan Mining Up NFT'ye tıkladınız. Şöyle tıklayın. Daha sonra buraya gelin. Gitsin böyle. Bırakın sizin cüzdanınızda işlem gözüksün yani. Mantık o. Daha sonra gelin buraya Sui View'e tıklayın. Buradan mesela NFT oluşturun. Şuraya bir tane resim bulun. Resmin URL'sini atın. Daha sonra Create'e tıklayın. Approve'a basın. Sizden gas fee'si isteyecek. Buradan mesela bir arkadaşınız varsa ona yollayabilirsiniz. Kendinize de yollayabilirsiniz. Transfere basın. Mesela gördüğünüz gibi böyle. Bakın cüzdanımda hatta o saçma sapan şey var mı? Yok, o gelmemiş. Çünkü URL'e girmedim. Siz ona URL'e girip bir resmi falan, ben şurada URL'e girmiştim. Burada gözükmüyor. Şu URL ile hala haberiniz olsun. Yapın. Dursun cüzdanınızda, test ettim mantığı. Bu oyun arkadaşlar. Bu oyunları da oynayabilirsiniz bir ihtimal. Şunu oynayabilirsiniz. Bu da oyun. Şurası Keepsake. Market. Şunu da gidelim bakalım. Neymiş? Hatırlamaya çalışayım. Burada insanlar NFT'lerini satışa koymuş. Siz de koyabilirsiniz. Nasıl koyulduğuna bir bakalım. Koyuluyor mu? Hiç bilmiyorum. Koyabilirsiniz dedim ama. Create a collection diyelim mesela. Upload file. Şunu koy. Şunu koy. Buranın nasıl çalıştığını hiç bilmiyorum bu arada. Ben de sizinle birlikte deniyorum şu anda. Twitter.com diyelim. Şöyle dursun. Şöyle create collection diyelim. Kes kardeşim bizden gaz ücretini. Ücret. <laughs> Add file diyelim mesela. Şöyle gördüğünüz gibi arka planım oluştu. Bu şekilde burada da oluşturmuş oldum. Burayı da test etmiş oldum. Siz de bu şekilde girip mesela, ben de bilmiyorum. Bunu hani anlatan herhangi bir yabancı kanal falan da görmedim. Ha, buradan birkaç arkadaşı takip edelim. 4, 5 kişiyi takip edelim şöyle. Creators'a gelelim. Create'e gelelim. Create NFT. Buradan NFT oluşturalım. Upload file diyelim mesela. Bu şekilde. Şu şekilde ASD. Bu şey kodu zaten bu şekilde oluşturalım. Approve diyelim.
Approve diyelim. Bunları da ben de sizinle birlikte deniyorum bu arada. Ne bulduysanız yapmak arkadaşlar mantık. Uygulama hani size ne verdiyse gerek cüzdanda gerekse o sitelerde hani testnet sitelerinde ne bulduysanız hepsini bakmak, denemek, bu şekilde gaz ücretleri harcamak, maksat işlemleriniz gözüksün. Çünkü scan şeyleri biliyorsunuz, BSC scanleri falan biliyorsunuz. Cüzdan kodunuzu yazıyorsunuz. Orada cüzdanınızın tüm hareketleri gözüküyor. Yani bu adamlar da sizin bu cüzdanınızdaki tüm hareketleri görebilecek. Ve hareketlerinize göre size airdrop dağıtması da kolaylaşacak. Mesela bunu adam çok pahalı bir fiyata koymuş. Mesela ben buradan bir tanesini daha almak isterdim. Buradan mesela bir tane satışa koymuşlar büyük ihtimalle. Şunlardan hani bayağı sıfırlı koymuş büyük ihtimalle. Hani koymuş olmak için, sırf listelemek için, satmak için değil de. Buradan mesela çok fazla şey kasıp şu şekilde faucet'ten çok fazla kasıp buradan bir tane alabilirsiniz. Ya da buraya listeleme yapabilirsiniz. Şu şekilde buraya baktık mesela. Şu şekilde burayı da kullanalım. Şu an ben ne yapıyorum? Gördüğüm her şeyi kullanıyorum. Mantık bu. Gördüğünüz her şeyi, her kombinasyonu kullanmak buradaki mantık. Orada cüzdan kodu istiyor. Hemen şu cüzdan kodumuzu yapıştıralım oraya. Diyor ki bunu yapamadım. Niye olmadı lan bu? Neyse, bunları siz bakarsınız. Ya şu şekilde bir kod yazacaksınız. Bunu da oluşturabilirsiniz. Daha sonra buradan yine birilerini takip ettik zaten az önce bunu da söylemiştim. Şu şekilde ben de sizle birlikte bakıyorum bu arada. This NFT diyor. Şu şekilde yazalım mesela. Yazamadık. Şu şekilde yazalım. Object ID'yi sormuş. Sui Wallet'ı gelelim. Şuradan kendi ID'mizi yapıştıralım. Listed yaptık. Şu şekilde geldik. Ben bunlara bakarım arkadaşlar. Siz de böyle deneye deneye buradaki her şeyi tamamlayın. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ve emin olun ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak. Testnet videolarına abone olun arkadaşlar. Hadi görüşürüz.